Dağ silsilesinin içinde adeta saklı bir köy. Eskikızılelma. Köy yaklaşık beş yüz yıllık bir geçmişe sahip. Kurucuları ise manavlar ve yörükler.
Ben Bilginulu Mustafa Kemal Paşa Eskikızılelma Mahalle Muhtarıyım. İki dönemdir muhtarım. Köyümüz iki yüz hanelik ve beş yüz nüfuslu bir köydür.
Köydeki yörük nüfusuyla ilgili günümüze kadar aktarılan bilgiler ikinci Abdülhamit dönemine dayanıyor. Osmanlı'nın da kurucusu olan Karakeçili Yörükleri Doğu Türkistan'daki Rus saldırılarından koruma amacıyla buraya yerleştirilmiştir. Köyün ismi de Türklerin büyük ideali olan Kızıl Elma düşüncesinden gelmektedir.
Önünde bulunduğumuz naaş, mezar, köyümüz kurucularından neyse dede lakaplı, esas adının da İbrahim olduğu söylenen zattır. Neyse lakabı gelinler arasında şöyle bir şeyden bahsedilir. E, gelinlere kimisi inek sağır, kimisi keçi koyun sağarken büyük bir tencereye çorba suyu koymuşlar. Gelen birbirinden habersiz bir kısım tuz atmış. En son kalanı da kendisi neyse diye dökmüş artık böyle olsun diye. Ondan dolayı çok da kullandığı için adı, lakabı neyse de de kalmış.
Tarım ve hayvancılık köyün başlıca geçim kaynakları olurken yüze yakın köy sakini de civardaki fabrikalarda işçi olarak çalışıyor.
Hayvancılık da vardır. Herkeste yüzde sekseninde de hayvan var yani.
Köyün otuz yıldır devam eden ilginç bir geleneği var.
Köy kahvesinde bir liste asılıdır.
Geleneğe göre büyükbaş hayvan sahiplerine bir görev verilmekte.
Herkes e, hayvanı olan akşamleyin gelir oraya bakar.
Yetiştiriciler hazırladıkları listeye göre sırayla nöbetçi sığırtmaç oluyor.
Fabrikada çalışıyorsa bu işleri yapan arkadaşlarımız da var. Onlara ücreti mukabilinde güttürür.
Sığırtmaç, sayıları iki yüzü bulan inek sürüsünü her sabah önüne katıp kadim köyün dağlarında otluğa çıkıyor.
Devam ediyoruz bu geleneklerimizi, göreneklerimizi. Şu anda kırk iki tane hayvan var, köy hayvanı. Bunları devam ettirmekteyiz. Burası Asmalı mevkisi. Çeşmede suyunu içen gölgede devam ediyor, yatıyor. Ondan sonra akşam oldu mu saat yedi sekiz gibi köye herkesin malını teslim ediyoruz.
Eski Kızıl Elma'nın ilgi çeken geleneklerinden biri de ekşi mayalı ekmek yapımı. Meşhur ekmekler imece usulüyle yapılan sekiz sokak fırınında pişiriliyor.
Kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Pazardan almıyoruz. Mahallemizde fırınlarımızı, her mahallede bir tane fırınımız vardır. Herkes yapabilir.
Ata yadigarı kültürel ekşi mayadan yapılan köy ekmekleri dayanıklı olurken lezzetini de içine katılan dövülmüş ceviz, kabak çekirdeği ve çörek otundan alıyor. Köy halkının mensubu bir takım kişiler başta Birinci Dünya Savaşı ve Türk Kurtuluş Savaşı olmak üzere Kore, Kıbrıs gibi savaşlara katılmıştır. Arif Bozkurt, bin dokuz yüz otuz iki doğumlu. doksanlık Çınar, ilçenin son Kore gazisi.
İzmir'de gemiye bindik, oradan gittik Ak Akdeniz'den Süveyş Kanalı, Umman'da,
İlerleyen yaşına rağmen o günleri dün gibi hatırlıyor.
Büyük Okyanus'tan. Orada bir yemek verdiler, oradan arabalara bindik. Doğru cepheye aldık, göreve başladık.
bin dokuz yüz elli üç doğumlu İsmail Fidan. O da Kıbrıs Barış Harekatı'nda görev almış.
E, tam teçhizat sırası gelen asker gemilerle çıkartmaya gitti. Mustafa Girgin'in arkadaşım, okul arkadaşım ve askerlik arkadaşım olan Mustafa Girgin'in orada şehadet şerbetini içtiğini, şehit olduğunu duyduk.